Sıcaklık termometre ile ölçülür. Termometrede kullanılan değerler üç tane farklı termometre kullanılır. Celsius termometresi, Kelvin uluslararası birim termometresi ve Fahrenheit İngilizlerin kullandığı termometredir. Dolayısıyla burada doğru cevap bir, iki, üç, C. Sıvı alkol kullanılarak bir sıcaklık değeri ölçülecekse sıvı halinde ölçülmesi lazım. Dolayısıyla eksi yüz on beş derecenin altında alkol, alkol katı olacağı için ölçüm yapılamaz veya yetmiş sekiz derece sıcaklığın üzerinde gaz olacağı için ölçüm yapılamaz. Ölçüm yapılacak değerin yetmiş sekiz ile yüz on beş arasında olması gerekir. Eksi altmış derece bu aralıkta olduğu için ölçüm yapılabilir. sıfır derece bu aralıkta olduğu için, yani yetmiş sekiz ile eksi yüz on beş arasında olduğu için ölçüm yapılabilir. doksan beş derece kaynama noktasının üstünde bir değer olduğu için ölçüm yapılamaz. Doğru cevap C. Mutlak sıfır derece Kelvin'in altında bir sıcaklık değeri yoktur. Dolayısıyla eksi iki yüz yetmiş üç derece Celsius sıfır derece Kelvin'e eşit. Eksi iki yüz yetmiş üç derecenin daha aşağısı demek sıfır derece Kelvin'den daha aşağı bir sıcaklık demek. Dolayısıyla eksi üç yüz derece Celsius ölçülemez. Doğru cevap A. Fahrenheit ve Celsius termometreleri için iki tane termometre canlandırıyoruz. Burada Celsius termometresi ve Fahrenheit termometresinde Celsius'un sıfır derece gösterdiği suyun donma noktasını Fahrenheit otuz iki, Celsius'un kaynama noktası yüz gösterdiği yeri Fahrenheit iki yüz on iki olarak ölçer. Aynı değeri ölçtüğü değer kaçtır diye bakıyoruz. Dolayısıyla bunların ikisini oranladığımızda yüze bu aradaki fark yüz seksen, iki yüz on iki eksi otuz iki, x eksi sıfıra x eksi otuz iki diyerek buradan sadeleştirmelerimizi yaparsak on sekiz x eşittir on x eksi üç yüz yirmi. Dolayısıyla sekiz x eşittir eksi üç yüz yirmi. X buradan eksi kırk derece Celsius ya da eksi kırk derece Fahrenheit olarak çıkar. Doğru cevap B. İki tane termometre çizersek burada suyun donma noktalarını veya suyu, ve suyun kaynama noktalarını yazarsak Celsius termometresinde suyun donma noktası sıfırdan yüz, Kelvin termo-, termometresinde iki yüz yetmiş üç ile üç yüz yetmiş üç arasıdır. altmış derece olarak ölçülen sıcaklığı Kelvin kaç ölçer diyor. Buradaki oran orantıdan Celsius'ta yüz eksi sıfır, Kelvin'de iki yüz yetmiş üç ile üç yüz yetmiş üç arası yüz derece. altmış eksi sıfır, K eksi iki yüz yetmiş üç yazacağız. Burada altmış eşittir K eksi iki yüz yetmiş üçten K değeri buradan üç yüz otuz üç derece Kelvin çıkar. Doğru cevap B. Fahrenheit ve Kelvin termometrelerini yazarsak, Kelvin termometresinde ve Fahrenheit termometresinde olan değerler suyun donma noktasını ve kaynama noktası değerlerini, bilinen değerleri yazıyoruz. Burada Celsius termometresinin F ile C ile gösterdiği yeri Fahrenheit termometresi F ile gösteriyor. Yalnız F beş C'ye eşitmiş. Buradan oran orantı denklemlerini yazarsak yüz eksi sıfır, karşı tarafta iki yüz on iki eksi otuz iki yüz seksen eder. C eksi sıfır ve beş C eksi otuz iki. Buradan işlemini gerçekleştirirsek on sekiz C eşittir elli C eksi üç yüz yirmi. Dolayısıyla buradan üç yüz yirmi eşittir otuz iki C, C eşittir on olarak çıkar. Celsius termometresinde gösterilen değer on. Dolayısıyla Fahrenheit termometresi beş C olduğuna göre gösterilen değer elli Fahrenheit olacak. Doğru cevap E seçeneği. İki tane termometre çiziyoruz. Kaynama ve donma noktalarını gösteriyoruz. Buradaki değerleri yerine yazarsak donma noktası ve kaynama noktasını sıfıra otuz iki, yüze iki yüz on iki, Celsius termometresinde elli gösterilen değere Fahrenheit ne gösterecek? Buradan oranlarsak yüz eksi sıfır, iki yüz on iki eksi otuz ikiden yüz seksen, elli eksi sıfır ve buraya F eksi otuz iki yazacağız. Buradan sadeleştirmeyi yaparsak burası da doksan derece eder. doksan eşittir F eksi otuz ikiden F buradan yüz yirmi iki derece Fahrenheit eder. Doğru cevap E. Burada birincide Celsius'la Kelvin karşılaştırılırsa Kelvin Celsius'tan her zaman iki yüz yetmiş üç derece fazla. Dolayısıyla aynı değeri göstermeleri mümkün değil.
İkincisinde Celsius'la Fahrenheit karşılaştırılırsa burada bu değerlerden sonuç olarak eşit çıkacak bir x değeri söz konusu olur. Üçüncüde Fahrenheit ile Kelvin karşılaştırıldığında buradan sonuç olarak bir değer karşılaş, karşımıza çıkar. Doğru cevap bir, yalnız bir A seçeneği. Burada birim sıcaklık değişimi önemli. Celsius termometresinde suyun donma noktasını sıfır derece, kaynama noktasını yüz derece olarak ölçüyor. Aynı şekilde Kelvin termometresi de iki yüz yetmiş üç derece ve üç yüz yetmiş üç derece olarak ölçüyor. Yani aradaki fark her ikisinde de yüz birim. Dolayısıyla Celsius ve Kelvin aynı tepkiyi göstermişlerdir. Ancak Fahrenheit termometresi otuz ikiden iki yüz on ikiye kadar, yani aradaki fark yüz seksen derece kadardır. Yani Celsius'un bir derecesine karşılık Fahrenheit bir nokta sekiz derece ölçmüş oluyor. Fahrenheit burada daha hassas bir ölçüm gerçekleştiriyor. Doğru cevap D seçeneği. Normal hava sıcaklığı suyun donma ve kaynama noktası arası kadardır. İnsanların yaşayabileceği ortam olarak. Dolayısıyla Celsius'ta sıfır derece Celsius ile yüz derece Celsius arası, Fahrenheit'ta otuz iki derece Fahrenheit ile iki yüz on iki derece Fahrenheit arası, Kelvin'de iki yüz yetmiş üç derece Kelvin ile üç yüz yetmiş üç derece Kelvin'dir. Hava sıcaklığı sıfır ile elli derece arası olduğunu düşünürsek Celsius'a göre, Celsius'ta elli derece, Fahrenheit'ta bu değer daha yukarıda bir değer olur. Kelvin'de iki yüz yetmiş üç artı elli kadar, yani üç yüz yirmi üç derece Kelvin'e kadar olur. yetmiş derece, derece sıcaklık burada olabilecek sadece Fahrenheit termometresidir. Doğru cevap yalnız iki B seçeneği. Fahrenheit ve Kelvin termometrelerini karşılaştırırsak burada Fahrenheit termometresinin suyun donma noktasını otuz iki, Kelvin'in iki yüz yetmiş üç, kaynama noktasını iki yüz on ikiye Kelvin'in üç yüz yetmiş üç olarak ölçtüğünü biliyoruz. Burada yüz dört derece Fahrenheit Kelvin'e karşılık kaç olacak? Burada oran orantı yaparsak Fahrenheit'ta iki yüz on iki eksi otuz iki yüz seksen eder. Kelvin'de üç yüz yetmiş üç eksi iki yüz yetmiş üç yüz eder. Fahrenheit'taki yüz dört eksi otuz iki Kelvin'de K eksi iki yüz yetmiş üçten sonuçlandıracağız.
yetmiş iki bölü yüz seksen sadeleştiğinde on sekiz, karşı tarafta K eksi iki yüz yetmiş üçe on. Buradan çıkacak sonuç K eşittir üç yüz on üç derece Kelvin'dir. Doğru cevap D. Gazlı termometreler hassasiyeti çok fazladır. Onun için laboratuvarlarda hassas ölçümlerde kullanılır. Gazların sıcaklıkla genleşmesi prensibiyle çalışırlar. Doğru cevap bir, iki, üç A seçeneği.